Merhabalar yükselen yengeç ve yengeç burçları. Yoruma geçmeden önce yorumlarımı takip etmeyi seviyorsanız lütfen bir beğeni ve yorumla beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Kanalıma yeni geldiyseniz ve beni takip etmek isterseniz de aşağıdan abone olup bildirim ziline basın ki son yüklediğim videolarımdan haberdar olabilin. Kanalıma daha fazla kişinin gelmesini ve daha fazla kişinin bilgilenmesini istiyorsanız da videolarımı paylaşabilirsiniz diyorum ve yorumuma geçiyorum. Sevgili yükselen yengeç ve yengeç burçları, yoruma öncelikle bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Burç yorumlarını yükselen burcunuza göre yapıyoruz. Çünkü haritanız yükselen burcunuza göre çıkıyor. Eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız öz burcunuza göre de takip edebilirsiniz. Şimdi kısaca Haziran ayı sizlere neler getiriyor bir göz atalım. Şimdi aya 3 Haziran'daki Merkür Retrosu'nun bitişiyle başlıyoruz. Bir süredir retro harekette olan Merkür artık ileri hareketine başlıyor. Merkür'ün retro etkilerinden kurtulmak pek çoğumuza iyi gelecektir. Ancak Merkür retro hareketini 26 derecedeki Algol sabit yıldızının üzerinde sonlandırıyor. Kaput Algol, kafa koparan, ölüm yiyen şeytan yıldızı, en etkili ve zor yıldız, karanlık enerji olarak biliniyor. Bireysel olarak da fazla ihtiraslı olmayı ve gerçekleri görmemeyi de ifade ediyor. Bu nedenle 3 Haziran civarı biraz tehlikeli bir dönem olacaktır. Bugünlerde ikili ilişkilerde arkadaşlarınızla, sosyal çevreyle ilişkilerde bazı sıkıntılar olması normaldir. Bu tarihte hani dikkatli davranmanızda fayda var. 21 Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda seyrediyor olacak ve İkizler Burcu sizin 12. evinizde bulunuyor. 12. ev kontrolünüzün dışında meydana gelen olayların evidir. Güneşin burada bulunması enerjinizde ciddi bir düşüşe neden olacaktır. Fiziksel ve ruhsal olarak da kendinizi yorgun hissedeceğiniz bir dönem. Eğer içinizden böyle hiçbir şey yapmak gelmeyecek, hiçbir şeye karışmak istemeyeceksiniz, yalnız kalmak isteyeceğiniz bir dönem. Mümkünse size bulaşmasınlar, fikir sormasınlar, kendi kendinize kalıp iç hesaplaşma yapmak isteyeceğiniz, işte hayatınızda Gelişen kontrol dışı olaylara da kafanızı takabileceğiniz bir dönem. Bir şeyleri gözden geçirip geçmiş bazı kararları aldığınız bir dönem olacak. Mars Koç burcunda seyahat ediyor. Bu seyahat esnasında sizin kariyer eviniz olan 10. evinizde olacak. Ancak Mars burada sizin yükseleniniz ile kare açı yapıyor olacak. Bu da ciddi bir mücadele içine girdiğiniz anlamına geliyor. 10. evde yaşam enerjinizin yükselmesi, kariyer, iş çevrenizde dikkat çekmeye başlayacağınız anlamına geliyor. Yani kariyer planları, yeni bir kariyer planı yapabilirsiniz. Bazı iş görüşmeleri, iş fırsatları gelebilir. Yeni planlarınız, hayalleriniz var. Ancak bunların gerçekleşebilmesi için de somut adımlar atmanız gerekiyor. Tabii ki Jüpiter'in Koç burcundaki seyahati de kariyeriniz ve işiniz konusunda önünüze fırsatlar çıkmasına neden olacaktır. Güzel gelişmeler sizi bekliyor. Venüs Boğa burcunda seyrine devam ediyor. Venüs Boğa burcunun yöneticisi olduğu için burada oldukça güçlüdür. Boğa burcu sizin 11. eviniz olan sosyal ilişkiler evinizde yer alıyor. Sosyal çevrenizde arkadaşlarınız arasında dikkat çektiğinizi söyleyebilirim. Yine Venüs burada kazandığınız paranın karını realize etme şansını size verecektir. Fırsatı yakaladığınızda elinizden kaçmasına izin vermeyin. 12 Haziran'da Venüs Uranüs'le bir kavuşum gerçekleştirecek. Bir hafta önce bir hafta sonra işte etki göstereceğini düşünecek olursak hani 7 ile 15 Haziran arası bu etkiyi alacağınızı söyleyebilirim. Bu kavuşum sizin 11. evinizde meydana geliyor. Finansal konularda ya da kariyerinizi ilgilendiren konularda beklenmedik ani gelişmeler, haberler söz konusu olabilir. 14 Haziran'da Yay burcunun 23 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay sizin 6. evinizde gerçekleşiyor. 6. ev konularında bazı fırsatlar ya da bitişler yaşamanız da mümkün. 6. ev günlük rutin işlerimizdir. İşinizle ilgili işte birlikte çalıştığınız ya da yanınızda çalıştırdığınız kişilerle ilgili haberler gelmesi söz konusu olacaktır.
İşinizden memnun olmayabilirsiniz. İş hayatınızla ilgili sürüncemede kalmış bazı konular olabilir. İşinizle ilgili bazı değişimler olabilir ya da işte işsiz kalabilirsiniz. Bazılarınız için ise işi ile ilgili bir karar almak söz konusu olabilir. İş arkadaşlarınız ya da işte sizin için çalışanlarla ilgili bir sorun yaşamanız da mümkün gözüküyor. Bu dönemde dikkatli olmanızda fayda var diyorum. Altıncı ev aynı zamanda sağlık evidir. Fiziksel sağlığınızla ilgili olarak gizli kalmış, işte hiç belirti vermemiş bir hastalığınızın ortaya çıkması mümkün. Kronik hastalıklarınız varsa da bu dönemde nüksedebilir. Doktor kontrollerinizi yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Altıncı ev aynı zamanda evcil hayvanların da ifade eden bir evdir. Evcil hayvanınız varsa bu sıralar biraz sağlığıyla ilgilenmeniz gerekebilir. Yeni bir evcil hayvan almak istiyor olabilirsiniz. Bu durumda da kararınızı çok iyi düşünüp vermeniz gerekiyor. Çünkü evcil hayvanlar oyuncak değil, gelip geçici bir heves değil, gerçek bir sorumluluk gerektiriyorlar. Eğer bu sorumluluğu alamayacaksanız lütfen bir evcil hayvan edinmeyin. Eğer bu sorumluluğu yerine getirebilecekseniz o zaman evcil hayvanı lütfen satın almayın. İlla da evcil hayvan alacaksanız lütfen barınaklardan veya sokaktan bir hayvan almayı deneyin. Şimdi 21 Haziran itibariyle Güneş Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Yengeç Burcu doğumluysanız tabii doğum gününüzü şimdiden kutluyorum. Yengeç Burcu sizin birinci evinizde olduğu için yükselen yengeçler için Güneş birinci evinize giriş yapmış olacak. Bundan dolayı da bir ay gündeminizi birinci ev konuları oluşturacak. Hani artık geri planda kalma zamanı bitti. Güneş sizi parlatıyor. Güneşin ışığı altında dikkat çekmemeniz mümkün değil. Karakteriniz, kişiliğiniz, güzelliğiniz ya da yakışıklılığınızla göz önündesiniz. Yeni bir ilişki fırsatı yakalayabilirsiniz. Evliyseniz eşinizle işte ikinci balayı yaşayabilirsiniz. Yaşam enerjiniz geri geldi. Değişim ve dönüşümünüzü tamamlamak için fırsatlar yakalayabileceğiniz bir ay sizi bekliyor. Haziran ayı gördüğünüz gibi rahat bir ay aslında. Biraz bu rahatlığın keyfine varın diyorum. Çünkü Temmuz ve Ağustos ayları pek de öyle kolay geçecek gibi gözükmüyor.
Haziran ayının size ve sevdiklerinize güzellikler getirmesini diliyorum. Sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.